Parıldayan Prenses. Uzun zaman önce kötü bir büyü yüzünden çok hasta olan bir kral vardı. Büyüye göre onu kurtarabilecek tek şey en az on yıllık bir tavşan yuvasından çıkan topraktı. Tahmin edebileceğiniz gibi bu bozulması zor bir büyüydü.
Onu bulmak için dünyanın sonuna kadar gideceğim.
Prens bir tavşan yuvası bulmak için ormana doğru yola çıktı. Uzun süre yol aldı ama ortada hiç tavşan yoktu. Aniden bir tavşan yoluna çıktı. Tavşan bir mağaraya girdi ve prenses de arkasından gitti. Mağara kötü bir deve aitti.
Bakın, burada kimler varmış? Bu bir prens. Mağarama girmeye nasıl cüret edersin? Bir tavşan yuvasından toprağa ihtiyacım var. Lütfen bunu almama izin ver. Babamın hayatı buna bağlı. Sonra hemen yolundan çekileceğim. Gitmene izin verecek kadar aptal mıyım? Hiçbir yere gitmiyorsun.
Dev prensi bir kafese koydu.
Bırak beni. Lütfen bırak gideyim.
Prens iki gün boyunca kafeste kaldı. Çıkmak için elinden geleni yaptı ama başaramadı. Sevgili babası için çok endişeliydi. İkinci gece kafes aniden açıldı. Prens garip bir ışıkla yüzünü buruşturdu ve genç bir kız gördü. Tüm dünyada olabilecek en parlak hanımefendiyi gördü. Ben geçen gün takip ettiğin tavşanım. Dev bana öyle bir büyü yaptı ki gündüz tavşan olup geceleri gerçek prenses formuna kavuşuyorum. Çabuk, dev dışarıda. Geri dönmeden kaç ve baban için on yıllık tavşan yuvasından olan bu toprağı al. Hadi git.
Biraz daha yavaş tekrarlar mısın? Dev dışarıda. Benim kaçmamı istiyorsun.
Evet.
O geri gelmeden önce.
Evet.
Ve benden biraz toprak almamı istiyorsun.
Aynen, evet.
On yaşında mısın?
Evet.
Bir tavşan olarak on yaşında mısın?
Evet.
Tamam, teşekkürler.
Ha ha.
Toprağı verir misin?
İşte burada.
Doldur, biraz daha. Ve sana yardım etmek için yapabileceğim bir şey var mı? Tavşan olarak mı kalmak istiyorsun yoksa?
Hayır, iyiyim. Evet, e, tabii ki biraz yardım isterim.
Peki, sana yardım etmek için ne yapabilirim?
Şimdi buradan kaç. Baban iyileştiğinde dışarı çık ve dünyayı dolaş. Yardım etmenin bir yolunu bulacaksın. Şimdi git.
Bunlar oldukça belirsiz istekler ama aa, ben iyi bir gezginim. Peki, görüşürüz. Bir yerde.
Hoşça kal. Prens söyleneni yaptı. Saraya gitti ve babasının hayatını kurtardı. Ve sonra prensesin dediği gibi dünyayı dolaşmaya karar verdi.
Baba, artık iyi olduğuna göre sana anlatacak güzel bir hikayem var. İyileşmeden önce sana yedirdiğim toprağı hatırlıyorsun değil mi? Onu bir tavşandan almıştım. Ah, herhangi bir tavşandan değil. Bu tavşan aslında günün bazı saatlerinde tavşan olmak için lanetlenmiş bir prensesti. Her neyse, seni bırakmam ve onu bulana kadar dünyayı amaçsızca dolaşmam gerekiyor. Ve bana söylediği tek şey bu. Evet, bana söylediği tek şey buydu. Nasıl yapacağımı anlayacağım sanırım. Seni seviyorum baba. İyi olmana sevindim. Buzdolabında biraz toprak var. Oğlum, seni anlıyorum. Biraz toprak için sağ ol. Tavşan prenses hayatımı kurtardı. Ona yardım etmek için ne gerekiyorsa yapmalısın. Anladım. Peki. Peki. Teşekkürler. Ayrıca bunu sıradan bir köylü gibi yapacağım. Ve yolda da ticareti nasıl öğrenebileceğime bir bakacağım. Bu seyahatin ne kadar süreceğini bilmiyorum ben. Bir çeşit meslekte edinebilirim. Çok iyi. Bol şans oğlum. Bol şans.
Böylece prens sıradan bir genç olarak saraydan ayrıldı. Bir gece bir handa bir balıkçıyla karşılaşana kadar çok uzaklara gitti.
Merhaba genç adam. Seni daha önce buralarda görmedim. Yeni misin? Evet, şey, ticaret yapmayı öğrenmek istiyorum ben. Yani bir ticaret öğrenmek, sizin ticaretinizi. O zaman neden beni takip etmiyorsun? Seninki gibi güçlü eller işime yarayabilir. Balıkçı olmak ister misin sen? Evet.
Böylece prens balıkçı ile birlikte gitti ve balıkçılık ticaretini öğrendi. Birkaç gün sonra iş bittiğinde balıkçı dedi ki ona.
Bu ağ bana bir büyücü tarafından verilmişti. Kimse bu ağdan kaçamadı. Maaş olarak bunu al. Çok teşekkür ederim.
Ve böylece prens yoluna devam etti. Aç olduğu zaman balık tuttu. Paraya ihtiyacı olduğunda balık sattı. Ve sarayı geceleri binlerce parlak ışıkla parlayan yeni bir krallığa vardı. Yoldan geçen birine sordu.
Dostum, ben burada yeniyim. Lütfen bana bu sarayın neden böyle süslendiğini söyler misin? Aa, saray her gece süslenir. Kral gururlu bir baba olarak prensesimizin güzelliğini kutlar ve kral kızından daha çok parlayan hanıma meydan okur. Ha, neden güzelliğe bu kadar önem veriliyor? Bu sadece bir babanın gururu. Hı, peki.
Prens kralın huzuruna çıktı.
Ekselansları, güneş gibi parlayan bir... E, bir kız biliyorum ben. Ben biliyorum. Bir kız gördüm. E, o, o bir um, güzel ve parlak. O güneşin kendi ışığı gibi. Üzgünüm. Gelmeden önce bunu gerçekten düşünmemiştim. Ekselansları, güneşin kendisi kadar parlak bir kız tanıyorum. Balıkçı, sana bir hafta veriyorum. Onu buraya getir. <laughs> Evet, tamamdır.
Böylece prens ormana geri döndü ve devin mağarasına giden yolu buldu. Mağaraya girdi. Onu ağında yakaladı ve hapsetti. Prens prensesi tuttu ve ikisi de mağaradan çıktı. Prens prensese kral ve kızı hakkında her şeyi anlattı.
Şimdi seni kurtardığıma göre bu göreve devam etmeliyiz. Öbür prensese yardım etmek için. Babasının sürekli güzelliği hakkında övünmesinden bıktı. Bütün saray dekore edilmiş. Gelip görmelisin. Ne dersin?
Tamam, evet anlıyorum. Kulağa hoş geliyor. Haydi yolculuk başlasın.
Tamam, tamam. Peki senin üzerindeki tavşan büyüsünü sonsuza kadar nasıl bozacağız? Bunu bir şekilde halletmemiz gerekiyor.
Evet, altın bir sisin içinden geçersem bozulur.
Bir kadın olarak mı yoksa bir tavşan mı?
Hmm, bilmiyorum, ikisini de denememiz gerekiyor. Ne kadar zamanın var? Böylece krallığa gittiler.
Kızımdan daha güzel dediğin kız nerede? Ekselansları, onu göstermem için hazinenizden bol miktarda altın sisi almam gerekiyor. Küçük şişeleriniz var mıdır acaba? Fıs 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 fıs.
Kral parlayan prensesi görmek için çok çaresizdi. Bu yüzden emretti.
Ona bir kase altın tozu getirin. Aa, tozun havaya üflenmesi için borulara konması gerekiyor. Böylece altın bir sis gibi yükselecek. Bu dünyanın en güzel prensesinin sunumunun bir parçasıdır. Ekselansları, bizim zamanımızı ve sizin altın tozunuzu harcıyor. Zamanımızı boşa harcıyorsa bedelini öder.
Böylece altın tozu borulara dolduruldu ve muhafızlar onu havaya üfledi. Böylece toz altın bir altın sisi gibi yükseldi. Sonra prenses geldi. Altın sisin içinden yürüdü. Sonunda büyü bozuldu. Tüm saray onun muazzam güzelliği karşısında dona kaldı.
Hanımefendi, siz gerçekten de dünyanın en güzel kadınısınız.
Baba bak.
Şimdi herkese güzelliğim hakkında övünmeyi bırak.
Çok üzgünüm canım.
Prens krala her şeyi anlattı. Kral evlenecekleri ve sonsuza dek mutlu yaşayacakları prensin krallığına geri dönmelerini sağladı. Dev onları bir daha asla rahatsız etmedi. Onlar da bir daha asla onun mağarasının yanına yaklaşmadılar. Son. Bu hikayeden keyif aldıysanız lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun. Ve gelecekteki güncellemeleri almak için zil simgesine tıklayın. Ve evet, yorum yapmayı unutmayın.